Bazen insan bir an duruyor. Hiçbir şey yapmadan sadece nefes alıp etrafına bakıyor. Ve anlıyor ki hayat kimseye hazır mısın diye sormuyor. Bir anda başlıyor, bir anda değişiyor, bir anda üstüne çöküyor. Bir bakıyorsun hızla büyümüşsün. Dün gibi sandığın şeyler aslında yıllar önce kalmış. Bazı yüzler gitmiş, bazı sözler unutulmuş, bazı hayaller sessizliğe gömülmüş. Ama hayat devam etmiş. Hayatın devam ettiğini fark etmediğin günlerde bile devam etmiş. Kimi gün öyle bir noktaya geliyorsun ki ne tam mutlusun ne tam üzgün, böyle arada bir yerde kendine bile açıklayamadığın bir boşlukta. Sonra düşünüyorsun, yaşadığın her şey, gördüğün herkes, duyduğun her cümle seni bir yerlere itmiş. Kimi kırmış, kimi toplamış, kimi tamamen değiştirmiş ve sen fark etmeden şekillenmişsin. İnsanın en çok büyüdüğü anlar da zaten bunlar. Kimse görmezken konuştuğun o iç ses, kendinle yaptığın o uzun sessiz tartışmalar. Bazen en büyük yük, bazen en büyük güç oluyor. Bir noktada şunu kabul etmeyi öğreniyorsun. Herkesin kendine göre bir acısı var. Kimse tam anlatmıyor, kimse tam anlamıyor. Ve bu normal. Bu hayatın kuralı gibi bir şey. Kimileri geçiyor hayatından hiç açıklama yapmadan. Kimileri kalıyor hiçbir şey söylemeden. Ama her biri iz bırakıyor, sen istemesen bile. Sonra yavaş yavaş fark ediyorsun. Hayat aslında bir yarış değil. Çoğu insan koşuyor ama nereye gittiğini bilmiyor. Bazıları durup soluklanmayı bilmiyor. Bazıları da yorulduğunu itiraf edemiyor. Sen kendi hızını bulmak zorundasın. Kimi gün ağır gidiyorsun, kimi gün hızlı. Bazen sabahlar kısa sürüyor, bazen geceler uzuyor. Ama ne olursa olsun bir şeyler değişiyor. Ve asıl mesele senin bu değişimin neresinde durduğun. Belki bir sabah kalkıyorsun, hiçbir şey yolunda değil. Ama yine de kalkıyorsun. Çünkü içten içe biliyorsun ki hayat hazır olmadığın anda bile devam etmeni bekliyor. Kaybettiklerin oluyor, aklında kalanlar, aklından gidenler, kırıldığın günler, sustuğun anlar. Hep seni başka bir noktaya taşıyor. Belki daha güçlü, belki daha sessiz, belki daha dikkatli bir hale. Sonra oturup bir düşünüyorsun. Hiçbir şey aslında tamamen kötü değil. Hiçbir şey tamamen iyi de değil. Hayat hep ortada duruyor. Sen ortayı nasıl doldurduğuna bakıyorsun. Bazen bir sokak lambasının altında, bazen bir otobüs yolculuğunda, bazen de gece yarısı telefon ışığında. Kendinle karşılaşıyorsun. O karşılaşma var ya, işte o hayatın sana verdiği en net mesaj oluyor. Ve o mesaj çoğu zaman şuna geliyor. Ne yaşarsan yaşa, yol devam ediyor. Değişiyor, dönüyor, kırılıyor, toparlanıyor ama durmuyor. Sen de durmuyorsun. İstesek de istemesek de hep bir adım atıyoruz. Bazen ileri, bazen yana, bazen de bildiğin geri. Ama yine de hareket ediyoruz. Ve belki de hayatın en gerçek tarafı bu. Her şey net değil ama yol devam ediyor. Sen de o yolun içinde kendi yerini bulacaksın.